Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'un akşam paylaşımlarının devamı geldi. Bornozlu ve elinde kahve fotolarının yepyeni paylaşımı geldi. Ve ben de bu görüntüyü sizlerle paylaşmak için yepyeni bir video yarattım ve sizlere sunuyorum. Ayça Ayşin Turan'ın sevgilisi olan Alp Navruz'dan muhteşem görüntüler gelmekte devam ediyor. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un dünkü muhteşem karelerini de bu videoya ekledim. Denize girerken muhteşem aşk görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.